Herkese merhabalar. Ee, yaklaşık beş yıl aşkın bir süredir LinkedIn platformu üzerinden gıda ve su güvenliği ana başlığı altında endüstriyel hijyen ve sanitasyon uygulamaları ile ilgili akademik araştırmalar ve günlük hayatta edindiğim tecrübelerimi siz değerli takipçilerimle paylaşmaya çalışıyorum. Ee, bundan sonraki süreçte YouTube platformu üzerinden de fırsat buldukça kısa kısa videolar paylaşmaya çalışacağım. Bu ilk video olması vesilesiyle kısaca kendimden de bahsetmek istiyorum. E, lisans öğrenimini Mersin Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Gıda Mühendisliği programında tamamladım. E, meslek hayatında yaklaşık e, on ikinci yıl geride kaldı ve bu süreçte e, gıda güvenliğinin sağlanması adına e, işletmelere e, teknik danışmanlık hizmeti verdim. E, hala da devam ediyorum. iki bin yirmi bir yılı itibariyle e, yarı zamanlı olarak yurt dışında verdiğim bu danışmanlık hizmeti iki bin yirmi dört yılı itibariyle tam zamanlı freelance olarak Türkiye'de de aktif hale gelmiş bulunmaktadır. E, hijyen ve sanitasyon dediğimiz takdirde birazcık açmamız gerekiyor. Temizlik ve dezenfeksiyon ürünlerini kullandığınızda ya da yanlış kullandığınızda, e, işletmelerde mikrobiyolojik, kimyasal, fiziksel kontaminasyonlara sebebiyet verecek durumlar söz konusu olabiliyor. Kontaminasyon deyince bu kelimeyi biraz açmak istiyorum bilmeyenler için. Kirlenme, kirlilik anlamına geliyor ve bu kirlilikler food recall diye adlandırdığımız gıdanın geri çağrılmasına sebep olabilmektedir. Bugün günümüz koşullarında bir gıda geri çağırma işleminin on milyon dolara varan maliyetleri söz konusudur. Bunun yanı sıra e, tüketici sağlığının girdiği risk, yerel otoriteler tarafından verilen cezalar ve de e, markanın imaj kaybı, e, bu konulara girmiyorum bile. Bunlar çünkü bedel veremeyeceğimiz konular. E, bu noktadan ötürü endüstriyel hijyen ve sanitasyon e, gıda işletmeleri için kritik bir öneme sahiptir. E, mevcut koşullara baktığımızda gıda işletmeleri bu danışmanlıklarını kimyasalı tedarik ettikleri firmalardan almaya çalışıyorlar. E, ve pandeminin bir getirisi olarak kimyasal tedariği yapan firma sayısı da oldukça arttı. E, satıştan gelen biri olarak bunu net bir şekilde ifade etmek istiyorum ki herkes kendi firmasının e, ürününü övdüğü için kullanıcı tarafında çok büyük çelişkilere sebebiyet veriliyor ve bilgi kirliliği ortaya çıkıyor. E, bu yüzden dolayı günümüz koşullarda doğru bilgiye ulaşmak, e, akademik çalışmalarla, saha çalışmalarıyla doğrulanmış bilgiye uğraşmak çok çok kritik bir öneme sahip. E, ben de bu e, Türkiye'de daha doğrusu ilk olarak bu hizmeti e, iş ortaklarıma vermeye çalışacağım. E, bir sonraki videoda neden endüstriyel hijyen ve sanitasyon danışmanlığı almalısınız ve e, nasıl çalıştığımıza ilişkin detayları sizlerle paylaşıyor olacağım. E, şu anda çok yüksek rakımda bir kanyondan bu videoyu çekiyoruz. E, çok ciddi anlamda hava soğuk, üşüyorum ve de ilk video olduğu için e, sürçülisan ettiysem lütfen affedin.
Vakit ayırdığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Son söz olarak e, güvenli gıdaya ulaşmak herkesin hakkı diyorum. Sevgiyle kalın.